سلم سلم على تركي.
يا مرحبا.
هلا.
يا مرحبا. حياكم الله.
ايش اسم هنا؟
احمد.
مكان من فين نحن؟
ايش من تركيا؟
هنا. لا لا يا واد هنا المكان ايش؟
ايش؟
المكان بلغص tamam.
بير غرس. Abla ekstra. Ekstra. لطفا يا مرحبا.
مرحبا أهلين.
يا مرحبا.
Eyvah.
قول سلام عليكم. قول سلام عليكم. قول
السلام عليكم.
Buraya şişe getirmek yasak. Geçin geçin siz buyurun.
Abi, abi. انتظار انتظار.
Bekle bekle. مع جروب هادي.
يلا يلا يلا. مشي يا محمد.
Evet gelin erkekler size geçin.
Evet, içeri doğru giriyoruz. Evet, geldik. Kuyudayız şu an. Misafirlerimiz hepsi içeride.
Kalmış ya, birisi geride kalmış.
Geliyor hemen.
Göl gibi bir yerden mi?
Hocam neredeyiz?
Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası Gars Kuyusu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce defin işlemleri için beni buradaki kuyudan aldığınız suyla yıkayın dedi. Ve bizler de buranın şifalı olduğuna inanarak Allah Resulü'nün yıkandığı sudan bir yudum dahi içtik ve o yudum bizim şu an içimizde. Rabbim bütün umrecilerimize nasip eylesin. Gars Kuyusu'nu hemen görebiliyorsunuz bu şekilde. İnşallah Allah Resulü'nü burada çıkan suyla yıkadığı gibi bizler de inşallah buradan çıkan suyla yıkanıp burada defin ediliriz. Biz Medineliler ve Mekkeliler bizler bu topraklarda göç etmek isteriz.
Buradan kuyudaki su böyle testiler veriyorlar ki buradan su koyabilirsinler kuyudan.
15 değil mi? 3 tane.
5. Bir tane 5 lira.
Tamam.
3 tane.
Evet, 15. 4 tane de 20.
خذي واحدة. هذا 3 tane عندي.
Bu şu an içtikleri su kuyudan. Kuyudan çıkıyor. Evet, sıradaki yerimize gidiyoruz. Her şey sürpriz. Medineliler devam ediyor.